Merhaba arkadaşlar, Kombi Doktorundan Yunus ben. Bu videomda sizlere baymak Duotec Compact E01 arızasından bahsetmek istiyorum. Öncelikle E01 arızasını ekranda gördüğümüz zaman kombi gaz vanalarının açık olup olmadığına dikkat ediniz arkadaşlar. Bu şekil kapalı, bu şekil açık konumda. Daha sonra dairenize gaz geliyor mu gelmiyor mu diye kombi ocağınızı kontrol edin. Ocağınızda alev alıyorsa, yani gaz varsa kombi öncelikle reset atıyorsunuz arkadaşlar. Reset işlemini bir defa tuşa basıp bırakmanız yeterli. Bu şekilde cihaz resetlenmiş olur. Bekliyoruz arkadaşlar. Tekrardan kombimiz E01 hatasını attı. Bunun için öncelikle yapmanız gereken tabi gazı kontrol ettikten sonra dairenize gaz geliyor. Yalnız kombiniz gaz hatasına geçiyor ise arkadaşlar öncelikle kombinin şurada gördüğümüz yoğuşma giderini kontrol edin. Öncelikle altına bir leğen tutup kombinin bu şekil bu borusunu üfleyin arkadaşlar. Su geliyorsa kombinin yoğuşması tıkanmıştır. Yani premix kazanına su dolmuştur arkadaşlar. Bundan dolayı E01 hatasını atabilir. Bunu kontrol ettikten sonra arkadaşlar kombinin iyonizasyonunda sıkıntı olabilir. Çakmak iyonizasyonunda. Burada çakmak iyonizasyon bölümünün uç kısmında tortu olmuş olabilir. Söküp temizleyebiliriz. En son ihtimal arkadaşlar kombinin ve büyük ihtimalle kombinin gaz valfinde sıkıntı vardır. Bu cihaz arızasında da gaz valfinde sıkıntı var arkadaşlar. Gaz valfine yoğuşmadan dolayı su gelmiş ve gaz valfi arızaya geçmiş arkadaşlar. En son ihtimal gaz valfinde de sıkıntı yoksa kombinin anakartında, yani beyninde sıkıntı vardır. Kombi gaz valfine komut vermiyordur. Yani gaz valfini açmıyordur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.